Arkadaşlar, ben Ayaz Game tr 2 kanalından Gökhan, yepyeni bir OSM videosu ile karşınızdayım. Yeni hafta ve yeni bir video. Arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorum. Bugünlerde bildiğiniz üzere OSM'ye biraz daha ağırlık verdim. Kanalı sevenler, izleyenler, takip edenler OSM videolarını sık sık istiyor. 4000 abone olmamıza çok çok az kaldı. Lütfen sen de bu yolda bize destek ol. Like at ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsun. Dostum benim, bugün ilk başta Galatasaray'la başlayacağız. Üstten aşağı doğru geleceğiz. En son ise AZ Alkmaar'daki çok kritik ADO Den Haag maçına bakacağız. Komanda T Alex çok zor bir maç bizi bekliyor orada. Zaten artık fikstür çok zor. Üsttekilerle oynuyorum. Bugün Alanya deplasmanına gittik. Galatasaray olarak bakalım. 2'de 2 yapabilmiş miyiz? Alanya ilk maçında çok farklı bir mağlubiyet aldı diye gördüm ama bugünkü maç iki taraf için de bakalım zorlayıcı mı olacak, kolay mı olacak, hep birlikte bakacağız. Belhanda için gol şansı dakika 6, kaçan fırsat. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar elimizden geldiği kadarıyla içeriklerimizi atmaya devam edeceğiz. Tabi burada sizin destekleriniz de çok kıymetli. Şimdi Mustafa Pektemek Alanyaspor maça biraz daha hızlı başlamış gibi, ikinci atakları henüz maçın 9. dakikası. Ben ise bir atakta kaldım. Tabi taktiksel anlamda farklı şeyler de yapacağız. Bakalım arkadaşlar. Kolkır'dan topu alıyor. Efecan Karaca değil mi? Çok bilmiyorum ama isim soy isim. Kaçan fırsat. Şimdi liglerimizde zaten antrenman kaybı, gizli antrenman falan uygulamak yasak. Çok daha üstün oynayan bir Alanyaspor görüyoruz. Bir gol şansı dakika 22. Radamel Falcao, evet sözde Falcao haftanın, bu arada yeni gelen güncellemede haftanın en iyileri daha yüksek bir değere sahip oluyor. Tehlikeli bir konu olabilir. Mustafa Pektemek kullanacak diyor da çok alakasız. 23. dakika Pektemek kaçan fırsat, 5 şutu var Alanya'nın. Benim sadece 2. Herhalde farklı bir şeyler yapmamız gerekecek bu gibi rakiplere karşı. Şimdi Pogba tarafından bir orta. Feghouli Rovaşata'ya kalkıyor. Feghouli sağ kanat oynayan bir oyuncu. Kaçan fırsat zorlu. Bir o kadar da yorucu arkadaşlar. Şuradaki sonuçları aslında ilk yarıları 4x, ikinci yarıları 2'de oynatmak daha mantıklı. Bakasetas gole doğru gidiyor. Dakika 33. Çok da üstün oynayan bir Alanya olması beni şaşırttı ki Alanya mı Antalya mı ilk maçında farklı yenilen? Sanki Alanya'ydı ya, emin değilim ama Marafona için sarı kart. Kaleci değil mi Marafona? Juan Fran uzağa gönder. Bakasetas kafayı vuracak. Bir gol şansı dakika 37 Alanyaspor adına, o da kaçırdı. İlginç bir maç oluyor açıkçası. Yani iki tarafında istediğini alamadığı bir maç. Daniel James çok uzaklarda şansını deniyor. Gol olabilir. 39. dakika gene kaçan fırsat. Çok kaçan fırsat. Yani öyle böyle değil. Dünkü maçta ilk yarı çok iyi performans sergiledik. Bakalım bugünkü maçta bize neler gösterecek. Çok dengeli bir ilk yarı. Sanki Alanyaspor bir şut daha fazla attı gibi. Sarı kart James'e. Saracchi kırmızı kart görmeye mi çalıştı? <laughs> Şaka gibi. Yemin ederim şaka gibi.
Falcao gole doğru gidiyor da yani bir çuval incir berbat oldu bu arada. Bir çuval incir berbat oldu. Şimdi Feghouli için gol şansı ki çok zor. 61. dakika şov olur mu? Yapma Feghouli. Yani arkadaşlar sezona iyi başlamışken, Beşiktaş deplasmanında galibiyetle başlamışken şu an üzücü bir durum. Falcao korne değişikliği. Ayaroğlu kaleciyle karşı karşıya. Dakika 73. Ayaroğlu skoru 1-0'a getirmeyi başardı. Çok ilginç. Harbiden çok ilginç. Yani şu maçı şimdi Cem Efecan Karaca ikinci gol şansı. Dakika 83. Kaçan fırsat. Yani söyleyecek gerçekten hiçbir şey yok. Yani şu maçı kaybettik ya. Harbiden şu maçı kaybettik. Ya ben o kadar da sert bir futbol oynattırmadım da. Bir saniye. Şükrü 48 6 1. Tebrik ediyorum öncelikle kendisini. İstatistiklere gitmem lazım. Kendisinin taktiğini de öğrenelim. 4-2-4 çıkmış. Yani çok ilginç. Bu taktikleri gerçekten kullanamıyorum ben. Ve takımın berbat oynamış. Çok kötü yani. 4-2-4. Şu an Fatih Karagümrük lider de. Şu sonuçlar kısmını merak ettim. Hatta birinci haftaya gitmek istiyorum da Alanyaspor ilk maçta nasıl 4 yemiş. Fatih Karagümrük de iyi bir ekip. Yani DRT 39 biliyorum. Burada da 4-2-4 çıkmış. Fakat burada 4-2-4'te 4-5-1. Yani orta sahayı biraz daha kalabalık tutup güzel bir galibiyeti almış. Ultimate Sezai'ye karşı oynayacağız. Fakat sonuçlara gitmemiz gerekiyor. Denizli 0, İstanbul Başakşehir 2, Trabzonspor 2, Beşiktaş 4, Hatay 0, Kayseri 2, Fenerbahçe 1, Konya 2, Gaziantep 3, Kasımpaşa 0, Fatih Karagümrük 3, Sivas 0, Antalya 3, Göztepe 0, Erzurum 1, Malatya 0 ve Çaykur Rizespor 1, Gençler Birliği 0. Burada çok anlatılacak bir şey de yok açıkçası. Çünkü ilk haftalar bu şekilde devam edecek. Sonrasında daha sonra bakarız sonuçlara. Üzücü bir mağlubiyet. Gerçekten çok üzücü bir mağlubiyet. Diyecek çok fazla bir şey yok. Komandate Alex. Yani buradaki maç çok kritik. Bunu 4x'te oynatıp 2x'e doğru uzatacağım. İkinci yarısını biraz daha 2x'te istiyorum açıkçası. Evet, Joao Felix, Willian dakika 7. Galiba burada da taktiğimiz işe yaramadı. Çok üstün oynayan bir Ado Den Haag var. 5. şutları. Mertens kaçan fırsatlar. Kroos ve Joao Felix ilk yarı 1-0. Çok üstün oynuyor Ado. 4-5-1 çıkmış olabilir mi merak ediyorum ama 2x oynatacağız. Sarı kart Martinez'e.
Sarı kart Thiago'ya. Sarı kartlar havada uçuşuyor. Muhtemelen 4-5-1 çıkmış arkadaşlar. Oyun çok tıkanık. Marquinhos'un şut şansı. Ado Den Haag ikinci golü bulabilecek mi? Dakika 67. Golü bulamadı. Joao Felix gol şansı dakika 71. Çok ilginç ya arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç. Güçlü rakiplere karşı bu taktikler işe yararken galiba taktiksel anlamda çok çalışmamız gerekecek. Rakiplerin analizinden tutun da Loftus-Cheek sarı kart. Çok kapanan bir oyun. Bu kapanan oyunun muhtemelen Griezmann için gol şansı bu arada. 4-5-1 diye çıktığını düşünüyorum Ado'nun ama bakacağız. Ado 4-5-1 mi çıkmış yoksa farklı bir taktikle çıkmış. Gerçekten bilgim yok. Şimdi Boadu kafayla topu kaleye gönderiyor. Dakika 80. Kaçan fırsat. Çok tıkanık bir oyun. Yani tıkanık oyunları sezinleyebiliyorum. Mertens tarafından güzel bir pas. Messi ceza sahası köşesinde kaleyi yokluyor. Bari gol olsun. Lionel Messi dakika 84. Skor 1-1. Umarım offside veya VAR yoktur. Willian şimdi bir gol şansı. Dakika 88. Willian. Willian kaçan fırsat. Şu maçı çok merak ediyorum ya. Harbiden o kadar merak ediyorum ki. Çok söylendi belki bu maçla ilgili. Çok konuştum ama istatistiklere gitmek gerekiyor. Talep edelim. 12-11. 4-3-3A'ya 4-3-3A. Çok ilginç. Şutlar eşit. %28 benim sahada oynamış bu arada. Joao Felix çok kötü performans sergilemiş. 5 ile oynamış. Sonuçlara gideceğiz. Yalnız Venlo arkamızda. Fikstür, zorlu fikstür devam ediyor. Bu sefer Rotterdam geliyor. Yani bizi gerçekten çok zorlu maçlar bekliyor. Waalwijk 0, Ajax 0, Fortuna Sittard 1, Rotterdam 0, Venlo 1, Feyenoord 1, Utrecht 2, Twente 0, Willem 0, Groningen 3, Vitesse 2, Heerenveen 0, Heracles 2, Emmen 0, PSV 3, Zwolle 0. Burada lider zaten belli Start. Sonra PSV, sonra Utrecht, sonra Ajax, sonra Ado Den Haag. Sonra ise ben geliyorum ama benim artık kaçtı ilkler. Zor, çok zor. Yani benim üçüncülük hedefim çok zor. Menajer listesinde Arif en üstte devam ediyor, en güçlüler. Kadro değeri, seriler. Ya PSV 40 milyonluk kadro oluşturmuş. Bugün kimle oynamıştık? Fortuna Sittard 33.9 milyon. Yarın kimle oynuyoruz? Feyenoord'da 28.3 milyon. Zor bir maç. Sparta Rotterdam'mış. Özür dilerim. Rotterdam'ın kadrosu da iyiydi galiba. 36.6 milyon. Rotterdam'a çok kısa bir bakmak istiyorum. Greenwood muazzam. Banega muazzam.
Çok iyi kadrosu var fakat biraz form olarak bayağı aşağı çekmiş. Gene de güçlü kadrolarının hakkını verdiklerini düşünüyorum Rotterdam'ın ki bence menajer listesinde iyi sıradalar. Bayağı iyi puanları da var. Kendilerini kutluyorum. Tüm menajerleri de şimdiden başarılar diyorum. İki maçtır üst üste puan kaybediyoruz. Bakalım darısı diğer maçlara olmaz umarım. Kendinize çok çok iyi bakın.